Dünya yaşlanmış yani, dünya bitişe yaklaşmış demektir. Çünkü Efendimiz ne diyor aleyhissalatü vesselam? Ben diyor peygamber olarak gönderildim, benimle kıyamet arasında bu iki parmağım arası gibi bir mesafe kaldı diyor. Böyle eliyle parmaklarıyla işaret ediyor Efendimiz aleyhissalatü vesselam. İki parmağı arasındaki, insanın iki parmağı arasındaki mesafe ne kadar olur? Yani diyor aramızdaki mesafe epeyce yaklaşmıştır kıyamete. Zaten dünyayı da yaşlı bir insan suretinde gördü. Yine Efendimiz aleyhissalatü vesselam yolun kenarında birisini gördü. Böyle perişan halde olan birisini gördü. Efendimiz'i yanına çağırıyor. Efendimiz aleyhissalatü vesselam Cebrail'e bu kimdir diye sorduğunda o da iblistir diyor. İblis lanahullah eskiden meleklerle beraber gökler aleminde Allah'a ibadet ederdi. Ama o meleklerden değildi. O meleklerin başkanı değildi. Hocası tavusu değildi. Meleklerden değildi bir kere. Allah ne bildiriyor? وَاِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ. Meleklere Adem'e secde edin diye emrettiğimizde فَسَجَدُوا, hemen secde ettiler saygı niyetiyle. Saygı niyetiyle. Çünkü önceki şeriatlerde bir yaratılmışa saygı niyetiyle secde etmek caizdi. Yani bir insana saygı niyetiyle secde etmek caizdi. Yakup peygamberin Yusuf peygamberin huzuruna çıktığında ona saygı niyetiyle secde etmeleri gibi. O şeriatlerde caizdi ama bizde artık yasaklanmıştır. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Muaz'ı, Muaz bin Cebel onu gördüğünde secdeye kapandı. Yapma dedi, ne yapıyorsun dedi. Yasakladı yani haram olduğunu belirtti Efendimiz aleyhissalatü vesselam. Ne diyor Allah azze ve celle? İlla iblise. İblis hariç. Kâne minel cinni. O cinlerdendi. Fefesaka an emri rabbihi. Ve Allah'ın emrine de karşı gelmişti, isyan etmişti. Dolayısıyla o cinlerdendir, meleklerden değildir. Ondan sonra Efendimiz aleyhissalatü vesselam'ın görmüş olduğu acayip şeylerden bir tanesi, Firavun'un kızının saç tarayıcısı olan Maşita'nın kabrinin üstünden geçerken buram buram kokan böyle güzel kokular aldı oradan. İnşallah onu salı günü anlatırız. Yine Efendimiz aleyhissalatü vesselam fitneye davet edenleri gördü. Böyle dilleri ve dudakları ateşten makaslarla kesilmiş. Bunlar fitneye davet edicilerdir dedi Cebrail aleyhisselam.